Katılım Evim, İsmail ve Hatice Kübra Tongar'la bağırmayan anneleri sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Takıntı hastalığında kaçınma davranışı değil. İçindeki o anksiyeteyi, herhangi bir konuda oluşan o düşünceye karşı oluşan anksiyeteyi bastırmak için bir davranış ortaya koyuyor. Temizleme davranışı ortaya koyuyor. E mesela şey de çok vardır, hani yaygındır, kontrol takıntısı. Yani evden çıkıyor, kapıyı kilitlemiş miydi? Geri dönüyor, bakıyor, kilitlemiş. Arabaya gidiyor belki otoparka. Ya bir kere mi kilitlemiştim, iki kere mi? Tam kilitlendi mi acaba? Olmadı herhalde. Gidiyor tekrar. Yine gidiyor, fişte bir şey kalmış mıydı?
Hı hı.
O gün ütü bile yapmamış mesela ama ütü fişte olabilir mi acaba? Şimdi zihnine bu düşünce geliyor. Bu düşüncenin geçip gitmesine izin verme becerisi gösteremediği için bunu rahatlatacak kompulsiyon hareketini, yani işte gidip kontrol etmek, defalarca kontrol etmek, kilitledi, tekrar açmak, tekrar kilitlemek, defalarca defalarca yineleyen davranışlar şeklinde sistemi rahatlatıyor. Ama buradaki kötü kısır döngü ne biliyor musun? Sistem o davranışı yapınca rahatlıyor. Tamam, kapıyı kilitledin. Ama bir kısa bir zaman sonra tekrar aynı anksiyete insanın içinde yükselmeye başlıyor. Zaten hastalığı sürekli devam ettiren şey o.
Hmm.
Onu yapmıştım ama şunu da yapmış mıydım? Elimi üç kere mi yıkamıştım? Bir, bir süre sonra yine kirlendi elim. Yine anksiyete hissetmeye başlıyor. Ben bunu şey olarak anlatmayı seviyorum. İnsanlar nezdinde belki konu daha da iyi oturuyor. Hani niye belli davranışlarda bulundukça bu tekrar eden bir döngüye, bir kısır döngüye giriyor diye. Şöyle düşün. E, psikolojide buna edimsel koşullanma diyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela köpek korkun olduğunu düşün.
Hı hı.
Köpekten korkuyorsun. Ya da yani içinde köpeğe karşı bir korku hisset, hissediyorsun. Ama köpek de sana bir şey yapmamış yani bir köpek ısırılma falan gibi bir durumu yok. Ama köpekten korkman gerektiğini bir şekilde öğrenmişsin. Sen bir yoldan geçerken aman bu yolda da köpek çıkabilir diye yolunu değiştirmeye, yani kaçınma davranışı göstermeye ya da herhangi bir davranışla o korkunun üzerine gitmek, denemek yerine kaçınmaya başladığında o korkuyu büyütmeye başlıyorsun dünyanda. Yani şunu sormadığın an o kısır döngüye kendini sokmuş oluyorsun. Yahu şurada köpek çıksa ne olabilir? Ya da her köpek ısırılıyor mu? Ya da ben gelmişim diyelim ki otuz yaşıma, üç yüz altmış beş gün var bir yılda, otuz yılda kaç? üç yüz altmış beş çarpı otuz gün, otuz kadar, yıl kadar yaşamışım. Kaç kere beni köpek ısırdı? Kaç kere köpekten başıma bir şey geldi? Bir köpek var demek illaki bana zarar verecek demek mi?
Zihninden geçen ve seni bu olaydan kaçınma davranışı ya da belli davranışlar ortaya koyan olayla ilgili üstüne gitme becerisi gösteremediğinde aslında onu pekiştirmiş oluyorsun. Bak ben yıllar boyu örümcekle ilgili bunu yaşadım biliyorsun.
Hı hı.
Fobiye dönüşmüş bir haldeydi. Şey yapamıyordum yani. E, bir mesirelik alana kalbim çarpmadan gidemiyordum. Örümcek olabilir orada korkusuyla. Arabaya bindiğimde bir arabanın içine önce mesela bir arabadan örümcek çıkma ihtimali kaçtır? Kaç kere çıkar yani? Ama bir arabayı iyice kontrol etmeden arabanın içine binemiyordum. İşin son noktasında belki hatırlarsın bir otobanda böyle çok hızlı giderken şöyle nokta kadar bir örümcek gördüm arabanın içinde diye.
Evet.
O an neredeyse kapıyı açıp kendimi dışarı atacaktım yani. Şimdi bu davranışları göstermeye devam ettikçe örümceğin korkulacak bir şey olduğu fikrini pekiştiriyorsun zihninde. Bu zaten seni rahatsız eden bir düşünce. Ama o düşüncenin üzerine gitmedikçe o düşünce senin için daha büyük bir hale geliyor. Takıntı hastalığında da aslında yaşanan şey aynı şey. Beni bu davranışa iten, bu kompulsiyon davranışlarını gö- göstermeye iten şey ne? Altında ne var bunun? Gerçek sebebi aramadıkça ve o gerçek sebebin üzerine gitmedikçe onu büyüt, böyle küçük küçücük bir şeydi o. Küçücük bir elin avucunun içi kadar kar topuydu. Çığ yaptın sen onu.
Çığ. Hmm.
Ve hayatın o çığın altında kaldı. Dolayısıyla üstüne gitmek. Yani bunu görmek, altındaki sebebi fark etmek ve bunun üstüne gitmek.
Peki bunu kişi kendi kendine üstüne gidebilir mi bunu? Destek almadan.
Çok ileri boyutlardaysa yani evet destek olması daha iyi.
Zor. Hı.
Ama ben mesela örümcek fobimi destek almadan kendi kendime yendim. E, mesela ne seviyedeyim örümceklerle şu anda? Şurada şu an bir örümcek olmuş olsa yani demem.
Ay canım benim demem. <laughs>
Kimse herhalde örümceğe ay canım benim. Bak elime de almam. O seviyeye de geldiğimi söyleyemem. Yani elime de almam. Ama eskiden aynı mekanın içinde şu bir kilometre ötede bir örümceğin olduğunu bilsem burada duramayacak bir haldeyken şimdi aynı masada şöyle hani hemen bir metre bile değil belki elli santim uzağımda bir örümcek varsa evet burada oturarak kendimi tutabilirim. O sırada kaygılanmaz mıyım? Kaygılanırım. İçimde tık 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 başlar mı? Başlar. Ama bunu kaçınma davranışına döndürmeyecek, orada durabilecek, kalabilecek gücü gösteriyorum artık.
Peki şöyle insanlar şunu çok yapıyorlar mesela işte.
Mesele bu.
Şuna çok denk geliyorum yani. İşte üç defa kapıyı böyle şey yapıyor falan. Günlük hayatını çok problem etmeyen davranışlar bunlar. Örnek veriyorum işte böyle kapıyı itiyor kapanmış olduğum. Yani böyle, böyle çeşitli yani böyle hayat kalitesini çok fazla etkilemeyecek takıntılar. Öyle söyleyeyim.
Bunların olması ya bırakın da olsun çok problem değil deyip geçmek mi lazım? Yoksa ya bunlar yarın öbür gün benim başıma o çığ büyür de bu daha böyle benim hayatımı çok etkilemeden bunun önünü almak mı lazım?
Çok güzel bir soru sordun. Hayat kalitesini nedenle etkilediği önemli birinci faktörümüzdür tedavi için ama şu her zaman benim önemsediğim bir şey. Sen herhangi bir, o kapıyı üç kere yapmak olsun, herhangi bir konuda zihni bir süreç yaşıyorsan, çünkü bu bir farkındalık gerektirir. Ben her kapıyla karşı karşıya kaldığımda onu böyle yapacak bir enerji harcıyorum. Dolayısıyla ben şöyle düşünüyorum. Bir gün için şu kadar enerjim var elimde ve ben o enerjinin bu kadarını kapılar konusundaki o takıntıma yönlendiriyorum. Çünkü orada bir farkındalık yaşamazsam kaygılanırım. Kaygılanırsam kendimi kötü hissederim. E niye ben enerjimi bir enerji kaçağı olsun sürekli böyle bir konu üzerinde şey yapayım? Yani bu hiç artmayacak. Hayatım boyunca kapıya üç kere böyle yapmak olarak kalacak olsa bile bu bir enerji kaçağıdır.
Doğru.
Bu seni yoran bir şeydir. Niye yapasın? Ben en sevdiğim Müslüman tanımı ne biliyor musun? Müslüman kişi özgür kişidir. Hiçbir bağımlılığı olmayan, hiçbir e, kendini böyle ay bu olmazsa ben yaşayamam diyeceği bir şey olmayan. Çünkü mesela dervişlerin falan hayatında hep söylenilen hani bir lokma bir hırka falan mantığı nedir?
Hı.
Yani bu dünyayla bağını öyle çok şeylerde yapma. Yani senin bağımlılığın telefonun olmadan yaşayamıyorsan mesela bak burada bir arıza var. O bağımlılığından kendini azat et. Ben kapının kolunu tutmadan, üç kere yapmadan yaşayamıyorsam kendimi azat edeceğim bir alan bu.
Doğru.
Öyle değil mi? Yani hayattaki her türlü bağımlı davranış, her türlü kendini mecbur hissettiğin davranış seni yorar. Bu çocukluk çağında çıktıysa yormaya başladı. kırk yaşına geldin devam ediyor. Düşünsene sen belki otuz yılın yorgunu haldesin kırk yaşında. Erken çökersin, seni yaşlandırır bu. Ne gerek var?
Evet.
Tedavisi olan şeylerde bir hastalığı üzerinde taşımanın çok bir alemi yok. Ve bak şu kısmı çok önemli. Mesela hani dedik ya hepimizin zihninde yıkıcı, yıkıcı düşünceler, rahatsız edici düşünceler gün içinde muhtemelen oluyor, geçiyor, ediyor. Bazen farkına varıyoruz, bazen farkına varmıyoruz. Neden bazı insanlarda bu bir hastalığa dönüşüyor? O insanların nesi var ki diğer insanlardan farklı? Bunlarda bir takıntı hastalığı diye bir hastalığa dönüşüyor. Ne var bunun background'unda? Ne çıkıyor biliyor musun O K B ile ilgili yapılan araştırmalarda? Birincisi genetik yatkınlık O K B'de çok fazla. Yani ailede birinci derece kan bağı olan ailede bir psikiyatrik rahatsızlık varsa ki bu bir takıntı hastalığı olarak varsa sen buna daha yatkınsın. Ama bu anlaşılabilir bir şey. Neden? Senin ailende kanser hikayesi varsa da kansere daha yatkınsın zaten.
Aynen öyle.
Yani ailede bir hastalık hikayesi olması sendeki ihtimali arttırır. O zaman ne yapacaksın?
Sen kendine daha çok dikkat edeceksin.
Daha çok dikkat edeceğim.
Mesela ailede kanser hikayesi varsa ne yapıyorsun? yirmi otuz yaşından sonra gidiyorsun mamografini çektiriyorsun, yılda bir check-up'ını yaptırıyorsun. Niye? Ailede hikayen var. Senin olma ihtimalin hiç ailede hikayesi olmayana göre daha yüksek. Psikolojik rahatsızlıklar için de bunu böyle düşünmek lazım. Benim bu hastalığa yakalanma ihtimalim daha fazlaysa bunun en ufak bir işaretini gördüğüm an, kendimde bir sıkıntı hissettiğim an evet bunun tedavisini arayacağım yerlere, mercilere başvurmam gerekiyor. Çünkü bende bu, bunun ilerleme ihtimali normal bir insandan daha fazla.
Hmm.
Birincisi bu.